Makyaj belediyeciliğiyle iş yaptığını söylemeye çalışıyorlar. Ben size asıl işi söyleyeyim mi? Bu memlekette ranta değil hizmete hazır mısınız? Bu memlekette yalana değil plana hazır mısınız? Bu memlekette Körfezimizin, Türkiye'mizin incisi, incisi Körfezimizin tertemiz, pırıl pırıl olduğu, emeklilerimizin huzur içinde yaşadığı, gençlerimizin iş güç sahibi olduğu, rantın eseri olmayıp vatandaşının hizmetkarı olan size en yakın Ahmet Akın'a hazır mısın hemşerim? O zaman bakın o zaman bunların siyasi alaverelerine dalaverelerine, yalanlarına, dolanlarına beş gün kaldı. Beş gün sonra hep birlikte mücadelemizi tamamlayacağız. Ertesi günü bir Nisan'dan itibaren ötekisi olmayan, herkesin kucaklandığı, insanımızı, insanımızı odağımıza koyan bir anlayışla Edremit'imizi, Balıkesir'imizi, Körfez'imizi buluşturuyoruz inşallah. Değerli hemşerilerim, bakın şunu söyleyeyim. Bir belediye başkanı sadece insanların değil, bir belediye başkanı aynı zamanda sokak hayvanlarının da belediye başkanıdır. Doğanın da belediye başkanıdır. Yeşilin de belediye başkanıdır. Önce insan diyen anlayış için mücadele ediyoruz. iki bin on dokuzda yola çıktım. Kazanmaya giderken adaylığımız çekildi. Hayırlı olsun dedik. Çünkü bizler söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyen anlayıştan geliyoruz hemşerim. Şimdi de, şimdi de yıl oldu iki bin yirmi dört. Yıl oldu iki bin yirmi dört. Kaldı beş gün. Hemşerinizi, ailem dediğim Balıkesir'i her yerde söyledim. Balıkesir benim ailem. Ayrımcılık yapmadım. Partizanlık yapmadım. Hiçbir Allah'ın kuluna hangi partiye oy verdi anlayışı Balıkesir'de egemen kılacağız. Ayrıştırmayacağız, birleştireceğiz. Ötekileştirmeyeceğiz, kucaklayacağız. Hep beraber.